Ya Rabbi yardım eyle ne olur. Gazze'ye yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yardım eyle kardeşlerimize. Bunun hesabı ağır olacak Allah'ım. Bunca zulmü göre göre susanların vicdanına sen merhamet ver ya Rabbi. Allah'ım hangi dinden olursa olsun. Ya Rabbi susanlara, utanmadan İsrail zulmüne ses çıkarmayanlara haya, edep, iman, vicdan ver ya Rabbi. Ya Rabbi bizimle olmuyor. O toprakların Musa'sını topraktan yeniden çıkar ya Rabbi. O topraklara Selahaddin yolla ya Rabbi. Ya Rabbi gördük ki 313 Bedir gazisi 1,5 milyar Müslümandan güçlüymüş. Allah'ım ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin, Müslümanlara imdad eyle. Yaralı kardeşlerimiz kolu bacağı kopmuş, karanlık gecenin şu saatinde yardımcılar gelir mi diye sağına soluna bakan kardeşlerimize yardım et.